Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine size Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncularından muhteşem haberler getirmeye devam ediyorum. Bu defa size yılbaşı özel eğlencesinden güzel oyuncuların paylaşımlarını getiriyorum. Bu defa size güzel oyuncumuz, herkesin sevdiği Evrim Alasya'nın güzel görüntülerini getirdim. Güzel oyuncu yakın arkadaşıyla eğlenceli görüntüleri var. Videonun sonuna kadar izlerseniz o görüntüleri görmüş olacaksınız. Bu tarz videolarım gelmekte devam edecek çoktu. İzlemek istiyorsanız takipte kalın. Bildirim zilini açık bırakın. Muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle buluşmaya geleceğim. İyi seyirler. Hoşçakalın.